Merhaba arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi senelik e-kermesimize hoş geldiniz. Bunların hepsi dolapta var olan ürünler. Dolaptan alabilirsiniz ya da e, özelden mesaj da atabilirsiniz. Özellikle İzmir'deyseniz bir şeyler yaparız. E, yaklaştırırsan. Şimdi nelerimiz var arkadaşlar? Biliyorsunuz hep yeni yılda ve Sevgililer Günü'nde ortak bir video yapıyoruz. Unutmayın, Sevgililer Günü de yakında. Ne kadar erken davranırsanız o kadar ucuza getirirsiniz. Başka batan neydi lan? Batan denizin, batan geminin, batan uçağın malları bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir Eric Cartman. Şöyle Product Showcase'i de deniyorum bu arada. Bu isimsiz bir cüce. Şapkası kendisinden daha ucuz. Bunlar klasik bookmarklarımız. Bunlar yılbaşı ağacı süsleri, yılbaşı ağacı süsü, yılba bunlar komple yılbaşı ağacı süsü. Şu küçük bebekler için memory game, hafıza oyunu seti. Böyle yani küçük bebek siz de oynayabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Sonuçta hafıza oyunu bu. Hafıza oyunu seti. Bardak altlıkları, bardak, bardak, bardak. Hepsi bardak altlığı. Bunlar içine herhangi bir şey koyabileceğiniz bohçalar yaptık. Bunu ben de alabilirim ha. Güzelmiş. <laughs> Efe Aydal tarafından öpülmüştür. Harbi güzelmiş ha bu. Şu. Bunu da öpeyim mi? Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi kahve ve çay koyma için. Bu aynı işe de yarayabilir. Para çantası da olabilir. Bardak temalı. Ondan sonra şu bir set. Hayda. En L G B T ama aktif. En aktif L G B T arkadaşlarınız için. Bunları da komple de alabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok aşırı L G B T'yseniz bunları da komple alabilirsiniz. Ama bunun moru yok değil mi? Olmadı şimdi. L G oldu bu. Bunlar aynı. Fermuarlı. Fermuar sistemini severiz. Fermuar sistemini severiz. Bunlar elle boyanmış kutular. Her türlü kutu ihtiyacınızı karşılamak için. Bunun içine evcil hayvan koyabilirsiniz mesela. Karınca, termit, ne isterseniz koyabilirsiniz. Bunun içine kedi koyabilirsiniz. İnsan sığdırabilirseniz koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gene tablo olarak şeyi, kutusu kapağı tablo, gerisi de normal kutu. Her türlü artistik ihtiyaçlarınızı koyabilirsiniz.
Burada bir adet Kyle mıydı bu? Kyle. Bunlar baya baya vakit harcanmış şeyler olduğu için bunların fiyatı daha yüksek. Ben bilmiyorum ama yazıyor. Çünkü şu incelik çözünürlük yani. Şu incelik çözünürlük oluyor. Gördüğünüz gibi yüksek çözünürlüklü bunlar. O yüzden bayağı nanoteknolojiyle elle hazırlanmış şeyler. Ondan sonra ha bookmark hiç görmeyen varsa şöyle. Böyle bookmark. Ondan sonra şu çantalarımız, şu çantalarımız var. Bayan çantası diyeceğim ama seksi, seksistlik olacak değil mi? Gayet delikanlı erkeklerin de aktif, aktif delikanlı erkeklerin de kullanabileceği aktif delikanlı erkek çantası. Bunlar kalem kutu olabilir. Yine aktif delikanlı erkeklerimizin gördüğünüz gibi kullanabileceği. Şimdi sonuçta arkadaşlar bunları sevgilinize alacağınız için şimdi hep diyorlar ki neden hep kadınlara hitap eden şey yapıyorsunuz? Kadınlara hitap eden değil aslında, erkeklere hitap eden. Sevgilini alıyorsun sonuçta. Gördüğünüz gibi en aktif arkadaşlarımızın. Bu beach bag miydi? Plaj çantası olabilir veya herhangi bir şey çantası olabilir. Yine dağıttım ortalığı her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer ürünlerimiz bol. Bu sefer çalıştık. Ee, buna yani yeni yıla artı sevgililer gününe bir plan yapın, düşünün. İleriyi düşünün, ileri görüşlü olun. Ucuza getirin her şeyi. Ve de lokal neydi? Support local. Lokal çalışan arkadaşları ve el emeğini desteklemek isteyen arkadaşlar için bütün linklerimiz, dolap linkimiz vesaire ve tabii ki açıklamalarımız, işte şöyle olursa indirim olur, şöyle olursa şu olur vesaire. Hepsi linkte arkadaşlar. İzmir'de oturan varsa elden de teslim yapıyoruz. Evet, elden teslim yapıyorum. Evet, sıkça sorulan sorular. Evet, imzalıyorum da. Evet, istediğinizi böyle öpüyorum da. Başka? Başka yerlerime sürmüyorum. Sadece öpüyorum ama. Kendinize iyi bakın.